Şükürler olsun dünyanın dört bir yanında ezilenler kimse onlara haberle, canlı yayınla destek vermeye gayret ediyorum. Irk, dil, din hiç önemli değil. Önemli olan ilkesel doğruları sergilemek. İşte Doğu Türkistan meselesi. Çin zulmü altında. Evet Uygur Türk'ü ama biz bu meseleye insanlık olarak baktık. Hep ne dedim? İnsanlık onuru paradan değerlidir. Bir süredir pek bir gelişme duyamıyorduk. Herkes kendi köşesine çekilmişti. Uygur Türk'ü de orada acılar içindeydi. Bir mesele ortaya çıktı ve yeniden konuşmak gerekiyor. Mado'yu bilirsiniz. Ünlü bir markamız, başarılı da bir markamız. Şimdi Uygur Türkiye'deki dernekler, federasyon ne yapmış? Bir basın açıklaması yapacak. Manşetimiz biz Çinli değiliz. Mado'da, Çukurambar'da, Ankara'da, başkentte bu açıklama yapılacak. Ne Çukurambar'mış, çocukluğum 20 yılım Ankara'da geçti. Oradan sonrası zaten tarlaydı. Şimdi her şeyin merkezi Çukurambar. Peki birden beyefendi Mehmet Sait Kanbur, yani Mado'nun sahibi, hayır dedi. Ben Uygurlara hiç öyle basın açıklaması falan kendi mağazamda yaptırmam kardeşim, iptal ediyorum. Peki, kimsenin pek haberi olmadı. Sonra gerekçesini de sonra öğrendik. Beyefendinin, Mado'nun Çin'de iki mağazası varmış ve dahi sık sık fuarlara gidiyor. Orada kitlesini genişlettiğini söylüyor ve yatırımlarından söz ediyor. Çin'deki yatırımlarımız bu basın açıklamasından dolayı zarar görür. Peki, şimdi şu haber ve şu manşet. Beyefendi Mehmet Sait Kanbur Bey Çin radyosuna bağlanmış. Bu konuyla ilgili görüşlerini seslendirmiş. Cümleler birebir. Çin spikeri diyor. İnsanın iki vatanı olur. Biri doğduğu yer, biri de doyduğu yer. Ben bugün Çin'de doyuyorsam ben de Çinliyim. Kusura bakmayın sevgili patron. Biz Türk'üz. Türklük önemli değil. Biz insanız. Evet, insan haklarına da saygılıyız. Bir soru sormak isterim size. Tamam, para kazanmak önemli, zengin olmak önemli, yatırımlarınızı korumak önemli. Eyvallah, bunlara bir şey demek mümkün değil. Peki, doyduğunuz yer Çin'miş. Mado Kahramanmaraş'tan o marka olarak çıkışı hangi insanlara, hangi millete dondurma, börek, pasta satarak oldu? Bize sattınız. Sizin aslında doyduğunuz yer Türkiye'dir. Bunu unutuyorsunuz. Çin'den gelecek 3-5 dolar için şu açıklamayı yapıyorsunuz. Yakışmadı. Siz bu ülkede zengin ve ünlü oldunuz. Çin'de olmadınız. Aklıma H&M geliyor.
Milyarlarca zararı göze alıp, milyon dolar zararları göze alıp ben insan haklarının ihlal edildiği fabrikada Uygur Türklerinin ürettiği, zorla çalıştırılan fabrikalardaki ürünleri istemiyorum diyerek Çin'le kafa kafaya tokuştu. Öyle. Bu işler ilkesel işler. Bizi aşar. Devam.